Ben Kıbrıs Gazisi Emekli Kıdemli Albay Atıf Ürük. 20 Temmuz 1974 sabahı Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmak suretiyle Kıbrıs'a ilk çıkan bölük komutanlarından birisiyim. Kıbrıs'ta varoluş mücadelesini vermiş olan Kıbrıs Türk'ü ve Türk askerinin kanlarıyla yazmış oldukları Kıbrıs Destanı'nı geçmişten günümüze Kıbrıs Gerçeği kitabımda yazdım. Kıbrıs Türk'ünün Kurtuluş Savaşı olan Kıbrıs Barış Harekatı'nın neler pahasına kazanıldığı şayet bilinmiyorsa öğrenilmesi ve gençliğin bu tarihi bilgiyle yetiştirilmeleri Kıbrıs Türk'ünün geleceği için yaşamsal bir gerçekliktir. Ne yazık ki Kıbrıs tarihi ve Barış Harekatı konusunda bilgili, ilgisiz birçok kimse gördüğünü değil de kulaktan dolma üçüncü şahıslardan duymuş olduğu bilgilerle kitap yazmıştır. Kitabımdaki amacım Kıbrıs Barış Harekatı anış ve tecrübelerimle 1974 yılı öncesi ve Barış Harekatı ile harekat sonrasında gördüğüm ve bildiğim yaşanan olayları tüm insanlığa, Türk halkına ve gelecek kuşak gençlere aktarmaktır. 2015 yılında yazmaya başladığım kitabımın 3. baskısını 7 yıllık bir emek karşılığı detaylı olarak geliştirerek ve yorumlarımla siz okuyucuya sunuyorum.